İnsan var evde, insan! Evde insan var!
Yangında mahsur kalan çocuğu balkondan tırmanıp kurtardılar.
İnsan var evde!
Yangın Gölcük Değirmendere'de dört katlı bir binanın üçüncü katında meydana geldi. dört yaşındaki çocuğu A E Yılmaz'la evde uyuyan Yasemin Yılmaz mutfak kısmından alevler yükseldiğini görünce çocuğunu da alarak balkona çıktı, komşularından yardım istedi.
Ya insan var evde!
Bunun üzerine balkona tırmanan Orhan Çıbık adlı vatandaş diğer komşuların da yardımıyla alevlerin sardığı alandan dört yaşındaki A E Yılmaz'ı kurtararak balkondan indirdi.
Çocuk balkonda annesiyle beraber, biz de balkona çık, arka tarafta koşarak geldik, balkona çıktık yukarı, çocuğu aldık balkondan.
Daha sonra olay yerine gelen itfaiye ekipleri ise anne Yasemin Yılmaz'ı kurtararak alevlere müdahale etti. Yangında evin büyük bir bölümü yanarken olayla ilgili inceleme başlatıldı.